Dostlarım, herkese selamlar. Oldukça kötü, berbat, bitmiş bir günün ardından yine birlikteyiz. Yani bu haftayı da çok kötü açmayı başardık. Yine harika bir endeks mühendisliği var önümüzde. Endeks sıfır kapattı. Ama şu hisselere bakmanızı istiyorum. Hareket eksi beş, kontrol eksi dört, Euro Power eksi beş, Alfas eksi dört, Mia Borusan. Ee, yani inanılmaz bitik bir gün desem yeridir. Yani şuralara bakın. Eksi altılar, eksi beşler havalarda uçuyor. Turkcell eksi dört, Anadolu grubu eksi üç buçuk. Yani ilginç bir gün daha. Ee, adamlara helal olsunlar yani. Hiçbir korkuları, çekinceleri olmadan sürekli aynı şeyleri yapmaya devam ediyorlar. Yani buna denecek bir şey yok arkadaşlar. Bugün de uzun uzun konuşmayacağım zaten. Kısa bir video olacak. Bölümlere de ayıramayacağım. Bölümlere ayıramama nedenim ama piyasanın kötü olması değil. Yani bugün biraz işim var. Ee, o yüzden kısaca hemen şöyle on dakikalık video çekip paylaşacağım. Eğer işlerimi halledebilirsem de akşam grafik atarım sizlere mutlaka. Ee, yarın, yarın bir aksilik olmazsa gün boyu ekranda olacağım gibi gözüküyor ama. Yani yarın çok daha dolu bir gün olabilir. Belki yarın canlı yayın da yaparız. Ee, kapanış sonrası. Yani düşünüyorum, evet, yarın bir işim yok gibi de belli olmuyor. Bazen ani bir şey çıkıyor. Artık çocuk da var, böyle pat diye bir şey çıkabiliyor. O yüzden ee, söz vermeyeyim ben yine. Bugün de dediğim gibi olabildiğince kısa tutmaya çalışacağım sevgili dostlar. Ee, yeni kanalım var. Bir yeni kanaldan bahsedeyim tekrar. Biraz kapak ve arka plan değişiklikleri yapılacak. Yeni bir video paylaştım. Ee, dün burada giriş videosu. Hani bu kanalda ne yapacağımızı, bu kanalda niye e, açtığımdan bahsettim. Açıklamada kanalın linki var. E, abone olursanız, destek atarsanız çok sevinirim. Burada da yine borsa, ekonomi, finans konuşacağız. E, burada birazcık da hikayelerden, e, yaşantılardan, tarihten bahsedeceğiz. E, öyle bir kanal, kişisel gelişim e, temalı olur biraz daha, yani tarih, genel, genel kültür diyeyim, kişisel gelişim lafını sevmiyorum da genel kültür temalı bir kanal olur diyeyim arkadaşlar. Ee, bu kanala tabii abone olup yorum yapmanızı, videoyu beğenmenizi rica ederim. Finansal danışmanlık ve price action eğitim seti için de mail atabilirsiniz. Şimdi endeks için bir kanal çizmiştik. Bu kanal güzel çalıştı. Bugün dipten tepki aldık ama çok hızlı geri geldik tabii ki. Şimdi yarın için dip destek seviyemiz arkadaşlar dokuz bin sekiz yüz altmış sekiz. Ee, bu kanal önemli. dokuz bin sekiz yüz altmış sekiz üzerinde de önce düşeni kırmaya çalışacağız ki bakın bu düşeni kıramıyoruz. Şu. Şu düşen. Yani bize dokuz bin altmış üzeri saatlik kapanış lazım. Bence dokuz bin altmış üzeri saatlik kapanış alırsak da bayram öncesinde dokuz bin üç yüzlere gidebiliriz. Yani şurada kanal orta bandı dokuz bin üç yüz altmış beşler. Ama dokuz bin iki yüz doksanlardan itibaren dirençler başlıyor. Ee, bu da yüzde kaçlık bir yükseliş kabaca? Yüzde üçlük bir yükseliş. Ee, bu işin bir de diğer tarafı var ki eğer burası aşağı kırılırsa da Yani bir klonlamayla basit bir mantıkla bakalım. Kuvvetle muhtemel sekiz beş yüzlere kadar ineriz arkadaşlar. Ee, ben yarın bir karar günü olabileceğini düşünüyorum. Çünkü bir hayli sıkıştık. Ee, yarın bir karar günü olabilir. Yukarı mı gideceğiz, aşağı mı gideceğiz diye. Ee, bunu belirleyecek olan şey de tabii ki yarınki enflasyon verisi arkadaşlar. Ee, açıklamalara göre iyi bir enflasyon bekleniyor. Düşük bir enflasyon bekleniyor. Öyle olursa yukarı kırılır. Sürpriz olur ve beklenti üzere bir enflasyon açıklanırsa da o zaman aşağı kırılır ve bam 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 yola devam eder. Yani yarın bence artı veya eksi sert bir gün olacak. Ee, bugün bu kadar sert basmaları da hani yarın zaten çıkacak. Bugün yine ellerinde, avuçlarında, ceplerinde ne varsa alalım bakış açısının bir ürünü olabilir. Hastalıklı bir bakış açısı tabii ki. Bunun bir ürünü olabilir arkadaşlar. Ee, inşallah değildir diyelim yani. İnşallah. E, gerçi <laughs> her iki tarafta sıkıntı yani. Bir enflasyon yüksek gelse dert, düşük gelse dert. E, düşük gelsin tabii ki de. E, yukarı kıralım, devam edelim isteriz. Yarın önemli bu açıdan. Yarın da gün boyu ekranda olmaya çalışacağım sevgili dostlar. Bugün çünkü bayağı bir yara aldık yani yine. Portföyler yine yüzde iki üç eridi. Endeks sıfır olsa bile. Şimdi hızlı hızlı hisselere bir bakayım. Öncesinde e, şuradan katıl için dört video paylaştım arkadaşlar hafta sonu. Ee, bunlardan bir bahsetmek istiyorum sizlere. Bakın F T R tarama listesi, haftanın takip listesi, kripto ve A B D borsaları analizleri ve Mayıs ayının en önemli içeriği geri alım programı açıklayan şirketler ve alım stratejileri takip programımız. Ee, bu çok önemli bir video. Çok üzerine düştüğüm bir video. Katılın da en iyi serisi bence. Çok güzel paralar kazandık burada. Ee, yeni iki şirketten bahsettik. Güncel iyi toplananlardan bahsettik. Dolu dolu bir video arkadaşlar. Bu dört video e, Dantes Kulübü'nde yer alıyor. Muhtemelen yarın da bir yeni video gelecek arkadaşlar. Katıl gümbür gümbür çalışıyor kısaca. Sizi de aramızda görmek isteriz. Dantes Kulübü'ne üye olup siz de bütün videoları hem Amerikan borsalarından haberdar olacaksınız, hem kriptodan, hem taramaları takip edeceksiniz, hem geri alım programı yapan şirketleri, orta vade takip listesi, kısa vade takip listesi, indikatörler, baba hepsi burada. Bekleriz. Neyse bu kadar reklam yeter, abartmayalım. Şimdi günlüğü alalım. Patek günü güzel kapatanlardan birisi. Ama ve lakin genel görüntüsü kötü. Zaten bugün iyi kapatan hisseler Patek, Pegasus, Ekos, Froto, Cem Zeytin son zamanlarda hep sert düşmüş hisseler oldu. Ee, bu da yani bizim için anlam olmayan bir yükseliş oldu yani. Patek bakın e, çok kısa sürede seksen dörtlerden altmış sekizlere geldi. Bugün yetmiş bire çıktı. Yani bugün iyi kapatmasının hiçbir anlamı yok bizim gözümüzde. yetmiş sekizin üzerine atamadıkça kutuya geri gelmesini bekleyeceğiz arkadaşlar Patek'in. Pegasus iki yüz kırk yedi T L, Pegasus'un da iyi bir mumu var ama çok da bir anlam ifade etmiyor açıkçası. Ee, çünkü neden? Devamının gelmesi lazım bu mumların. Devamı gelmedikçe bir anlamı yok. En azından kısada iki yüz elli beş T L üzeri kapanış lazım Pegasus'ta. Yarın da bu seviyeyi takip ediyor olacağız. Froto da güzel kapattı ama Froto, Fronto, Froto inanılmaz saldı. Yani şu düşüşün hiçbir manası yok benim gözümde. Kısada seksen beş seksen beşin kazanılması lazım. Yani bence Froto'nun şu önümüzdeki bayram öncesi bir günde böyle bir tane artı dört artı beş, yani minimum artı dörtlük bir mum verip e, birazcık açığı kapatması lazım. E, aksi takdirde bir ikilerle gidemeyiz bence. Artı dört beş bir tane sağlam mum lazım. Ve seksen beş seksen beşin üzerine atıp yani bayram öncesi doksanlara ne kadar yaklaşırsak o kadar iyi olacak arkadaşlar. E, Cem Zeytin on altı sıfır sekiz, Cem Zeytin ya buradaki akümülasyonu devam ediyor Cem Zeytin, yani şu yükselen trendi şöyle alayım, bak burada bir akümülasyon var, bu devam ediyor abi. Aşağıda on beş seksen, yukarıda on yedi sıfır sekiz şu an. Ee, burada git gel yapan bir Cem Zeytin var. Takibe devam ediyoruz arkadaşlar. Buradaki yapıyı da e, pozitif bakıyorum ama yani bütün hisseler manipülatif gerçi. Biraz spekülatif, manipülatif bir hisse diyeceğim. Hep söyle abi, yani ne diyeceğimizi şaşırdık. Ee, yakın takibim sürüyor. on beş on yedi altı kapatmadıkça o ana destek çünkü bence yön yukarı. Türk Hava Yolları iki yüz yetmiş beş T L. Kanal dibine gelmiyor. Düşeni de kırmıyor. Kanal dibine gelirse bakacağım. O da iki yüz altmış iki T L'den ama bence gelmeyecek. Yukarıda üç yüz üç T L kırılırsa eğer bunu pozitif okuyabiliriz arkadaşlar. Ee, Türk Hava Yolları tarafında. V B T Y Z yine bugün yeşil bir mum verdi. Onun grafiğini biraz değiştirdim. Ya daha doğrusu değiştirmedim de birkaç çizgi daha ekledim. Böyle bol çizgi oldu. Ama bunu silmedim. Şu yüzden silmedim. Ne kadar sıkıştığını görün istediğim için, e, silmedim. Yani buradan bir şeyler olacak. Yani hiçbir şey olmasa bile <laughs> kesin bir şeyler olacak. E, ilginç bir grafiği var. Gerçekten çok ilginç bir grafiği var. E, ne zaman patlayacak merakla bekliyorum. Yani ben patlayacağım diye bence bağırıyor bu grafik arkadaşlar. Ama ne zaman patlar? Aşağı mı patlar? Yukarı mı patlar bilmiyorum. O bir tane sağlam muma, mum lazım bize. O yönü belirleyecek. on dokuz altmış bir üzeri kapanışlarda önemli. Aşağıda da on sekiz kırk altında kapatırsa ciddi sıkıntı. Tüpraş yüz yirmi üç buçuk ana desteğe geldi. Mini bir tepki aldı. yüz yirmi üç lira önemli bir destek. Yarın net olarak dönmemiz lazım Tüpraş tarafında arkadaşlar. Şu an için başka herhangi bir şey takip etmemize bence gerek yok. Reeder bugün bir ara hareketlendi. Yine kafasına vurdular. Reeder'ı da yakın takibe devam ediyoruz. Yani on bir T L üzerinde kaldıkça ben on dörtlere kadar bir hareket bekliyorum Reeder'dan. Hala bekliyorum. Bir değişiklik yok. C V kötü demiştik. on beş sıfır iki aşağı kırıldığı için C V'ye bir hayli negatif bakıyoruz. on beş sıfır iki yukarı kazanılmadıkça, yani yukarı kırılmadıkça C V'nin de bir hayli negatif olduğunu söyleyebilirim arkadaşlar. E, T A V Havalimanı iki yüz on altı nokta yedi, burada da iki yüz otuz üç nokta yedi altında kaldıkça negatifiz. Görüntü pek iç açıcı değil. Mavi otuz otuz Bir saniye. Mavi yirmi dokuz seksen altı bandından bir tepki aldı gibi gözüküyor ama e, kırmızı kutunun yukarı kırılması lazım bence. Dönüp kırmızı kutuyu yukarı kırabilirsek e, o zaman bunu pozitif okuyabiliriz. Ama şimdilik bence e, direnmeye çalışıyor gibi görüyoruz arkadaşlar maviyi. yirmi dokuz seksen altı aşağı kırılırsa iyice sıkıntı. Tofaş yine eksi bir on dokuz yedi. Şelale gibi düşüş devam ediyor. Şurası destek işte. Hem G A P kapanır hem F T R teması gelir. yüz altmış altı T L'ler destek noktamız arkadaşlar. Tofaş tarafında. Kozal'da düşüş devam ediyor. yirmi iki seksen sekiz kutuya çok az kaldı artık, kutuyu bekliyoruz. Bakın yükselen trend kırılınca bir şelale de burada gördük. Kutu desteği ise yirmi iki kırk sekiz yirmi bir altmış iki arkadaşlar. Astor'dan yine bir satış geldi. doksan bir elli beş ana desteğine bugün bir kez daha değdik. E, yukarı döndük. E, doksan bir elli beş üzerinde kaldıkça yukarı hareket beklemeye devam ediyorum burada da. Efes satış yemeye devam ediyor. Efes yarınlar yokmuş gibi Efes satıyorlar yani yüz yetmiş beşten yüz otuz yediye geldi Efes. Bu kadar kısa sürede bu kadar sert satış gerçekten akıl almaz bir iş. Ee, düşüşü de devam edecek gibi gözüküyor arkadaşlar. Ee, şimdilik bir pozitiflik yok ama takibe devam ediyorum. Benim için düşüşü alım fırsatı olan şirketlerden birisi. Şok da yine kırklardan otuzlara geldi. Şurası son dip desteği otuz bir doksan. Burası dikkate değer olabilir. Ama çok yani güncel durumda tercih etmeyeceğim şirketlerden birisi. Biz zaten stop etti bir kere. Altınay altmış sekiz altmış. Altınay da düşmeye devam ediyor. Orada da artık son dibe geldik. altmış yedi sıfır beş. Buradan döndük döndük dönmedik. İşler birazcık daha çığırından çıkar. Ee, o yüzden kritik bir nokta. yetmiş dört seksen beş üzerinde dönüp kapatmamız lazım burada. Ereğli yirmi üç sıfır iki. Ereğli'de de yavaş yavaş geri gelmeler artıyor. Kanal orta bandına kadar çekilmek isterse yirmi bir yetmiş arkadaşlar. Görüntüyü ben beğenmiyorum Ereğli'de. Ne zaman ki yirmi beş T L yirmi dört yetmiş yukarı kırılır o zaman bakarız. Doğuş çok geriledi yani yüz yetmişlere geldi, kanalın dibine, yani kutunun dibine, ikili dibin dibine geldi. Yani yarın bence mutlak tepki günü. Yani tepki alamazsa sıkıntı olacak günlerden birisi arkadaşlar Doğuş için. Şu düşüşler inanılmaz ya hisselerdeki. Odin yetmiş iki. Odin kutuyu kırdı, kanal orta bandına geldi. yetmiş doksan klon paralel yapıyorduk burada bakın. yetmiş doksan civarından dönüp kırmızı kutuyu yukarı kırabilirsek bu hafta pozitif, ama yetmiş doksanda aşağı kırarsak birazcık daha salmaya başlar. E, gelirse alt kutu benim için inanılmaz iyi bir alan ama bana hala gelmesi zor gözüküyor. Y otuz dokuz Y'de da ana desteği artık yarın temas edeceğiz muhtemelen otuz sekiz elli dört. İlginç bir hal aldı Y O'da. altmışlardan otuz sekize bu kadar hızlı bir düşüş. İnanılmaz bir borsa gerçekten. İnanılmaz.
Bakalım otuz sekiz elli dört bir tepki verecek mi? Bir kap map düşer, bir tavanlarsa buralardan güzel olur. Borusan bir hayli negatif. Tam destekte Borusan'da bakın üç yüz yirmi T L desteği. Ondan da bir tepki bekleyeceğiz arkadaşlar. Mia otuz T L. Mia'nın mumu bir hayli kötü. Ee, kutu aşağı kırıldı gibi gözüküyor. İç açıcı bir durum değil açıkçası. yirmi sekizlere kadar gerileme potansiyelimiz var ya da sert dönüp, e, bu mumu bir, e, manipülatif mum olarak okuyacağız. İkisinden biri. Yani bütün hisselerde benzer durum var. Onur mesela elli sekiz doksana geldi. elli sekiz T L zaten ana destek seviyesi. E, tepki gelecek mi? Bakacağız. elli sekiz altı kapanışlar sıkıntı çünkü. Smart yirmi yedilere geldi. Enerjileri feci bastılar. Smart zaten buradan, e, düşeni kırmadan Smart'ın dönmesi zor. yirmi dokuz yirmi altı üzeri kapanış lazım mesela. Alfas kırk iki yirmi sekizlere geriledi. Yani hisseler anlamıyorum <laughs> gerçekten bu düşüşleri. Durduk yere eksi dört dedik bugün de yeni bir dip, yani son zamanların en büyük dibi, çok kötü bir görüntü açıkçası. Kontrolün görüntüsü bir o kadar kötü. yirmi dört yirmi destek kırıldı burada da, yani yirmi dört kırk desteği kırıldı. Ee, dönüp düşeni kırmamız lazım yoksa çok kötü bir görüntü yirmi beş yetmiş düşen. Europower bir o kadar kötü yirmi beş elli. Yani son dip burada yirmi dört otuzlar ama yani eksi beş yedik bugün. Hareket eksi beş yedi, altmış dokuz yetmiş beş, o kadar sert geri geldi ki harekette. iki yüz günlüğü de mi aşağı kırdık bakalım. Tam oradayız yani, mutlak tepki noktası, kesinlikle tepki almamız gereken bir nokta yine. Yani ilginç bir gün, gerçekten anlam veremiyorum çok fazla. Ee, ne var ne yok mesela. Ahgaz devam ediyor. Bu bizim geri alım şirketlerimizden de birisi. E, bu fena değil. Yani şu yükselen trend bir düzeltti, devam ediyor ama ya Sayas çok güzel devam ediyor. Sayas'a maşallah gerçekten. Ee, yeşil kutu üzerine, kutu üzerine atınca iyi bir yeşil mum daha verdi. Üst kutu ana hedef. Ee, buralarda yani çok da bir sert hareket yapan A T P yazılımdan güzel bir hareket. Desteği kaybetmişti, kazandı. Ee, bu iyi bir hareket. Kuzey Boru'dan o beklenen hareketlerden birisi geldi gibi oldu. Yani yukarı bir yetmişlere iğne attı ama kırılım gelmedi. Ee, kırılım gelseydi olacaktı. Yani şöyle bir altmış dokuz üzeri kapanış lazım. Ekos güzel, yirmi bir altmış iki. E, kutudan tepki aldı. Ee, bizim F T R tarama listesinde çıkan hisselerden biriydi bu. Milimetrik çalıştı. yüzde beş verdi ama yani, e, genel olarak piyasa o kadar kötü ki şu hissenin, e, taramada çıkmış olması bile keyiflendirmiyor bizi şu an arkadaşlar. Aşağıya bakarsak zaten <laughs> şuraya bak ya. Abi bu ya bu nasıl bir tablo arkadaşlar? Biz bunu her gün görüyoruz bakın. Gülüyoruz falan ama şaka gibi bir şeyin içinde yaşıyoruz. Farkında mısınız bilmiyorum. Yani her gün konuşuyoruz burada. Her gün böyle bir tablo var ya. Gerçekten çok ilginç bakın. Yani böyle artık alıştığımız için olayın vahametinin farkında değiliz, biliyor musunuz? Yani her gün eksi beş altı, eksi beş altı, eksi beş altı. Bu hiç normal değil ya. Yani Çok ilginç. Birleşim on dört seksen altı bakmış. Yani hisse bakmanın da yani çok az manası var diyorum ya. Dönerse hep beraber dönecek. Burada on dört altmışlar destek ama ana destekler kırıldı. Dönerse hep beraber dönecek. Yoksa bunlar çok sıkıntı ya. Ya böyle bir şey bilemiyorum yani. Burada yine birkaç tane spek hissemiz iyi hareket etmiş. Ha, yine bazı speklerimiz aşağı gitmiş. Şuralara bak abi. Bekyolar. Bekyo, Bekyo'ya bak. İşte bunlar piyasada şu an. Bekyolar, Turex'ler, Teralar, ee, ne bileyim bazı gayrimenkul şirketleri. Şuna bakar mısın? yirmi yirmi sekizden yediye gelmiş ya. Ya piyasa bunların oyuncağı oldu. Allah cezanızı vermesin. Kimse mi yok çıkıp bir şey kimse mi demiyor ya. Baba ne zaman konuşacaksınız bunları? Ne zaman bir şey söyleyeceksiniz ya? Ya bunların oyuncağı oldu. O yüzden bizim teknikler, meknikler, bir şeyler, analizler, çalışmalar hiçbir işe yaramıyor ya. Abi bunlar yüzünden işte piyasaları ne hale getirdiler bakın. Bak elli ikiden on üçe ya. Ya çok ağır konuşacağım bak gerçekten. Konuşmak istemiyorum ama Tera bak yüz doksan, yüz otuz, yüz yetmiş. Daha dur, burada topluyorlardı muhtemelen, pat diye aşağı vururlar. Derhal de birkaç kişiyi tutukladılar sanırım. Derlüks. Şuna bak. yüz seksenden kırk dokuz. Be insafsızlar ya. Kumara çevirdiler iyice ya. Maalesef bizde biraz kumar oldu abi artık. Oyuncak oldu vallahi, yazık günah. İnsanların elinde oyuncak yaptılar bu hisseleri. Bigen'e bak, tavan oldu bugün. Kaçtan? yirmiden ona düşmüş. on ikiye hareket. Yatacak bir tane yeriniz yok da bu, bu daha çakmadılar bunu daha tam manasıyla bak. Buna da çakacaklar. Daha var. Daha var abi, durun. Bunlar çünkü bizim piyasamız oyuncak abi. Oyuncak ettiler bizim piyasayı. Yazık günah. Tayland borsası bizden daha iyi şu an. Yani en kötü biziz. Bizden sonra Tayland var düşünün. Borles o da bugün taban yemiş. seksen sekiz T L bir destek tutabilirse. Bakıyorum burada ne var ne yok. Bu Pasifik de fazla gitti. Bence bunu da çakacaklar. Bir tık fazla gittiğini düşünüyorum. A bir yen otuz beşten yirmi beş çok hızlı zamanlarda. Bakalım birkaç şöyle yani biraz kısa geçeceğiz demiştik ama sinirleniyorum bunları gördükçe ya. Vallahi yani şu hisse isimlerine bak, adını duymadığımız isimler ya. Böyle manasız manasız isimler. Bunlar ne abi, kurban olayım. Sanfem, Adese. Adese de güzel gidenler miydi son zamanlarda?
Şuraya bakar mısın ya? İşte bunlar yüzünden abi piyasa üç kuruşluk oldu. üç kuruşluk. üç kuruşluk piyasa. Hiçbir değeri kıymeti yok. Ciddi olan adam, gerçekten bir şeyler yapmak isteyen bir adam bu piyasaya gelir mi abi? Niye gelsin? Şey Emkel, yani Emkel nasıl rally yapabilir bu borsada ya? Emkel'i bilançosunu bilen bilir, hatırlayan hatırlar. Ya buna rally yaptırdılar bu borsada ya. Abi elbet çıkacak ya. İlahi adalete ben inanıyorum. Burada olmazsa <laughs> diğer tarafta çıkacak yani. Bu kadar, bu kadar kolay olmaz abi bazı şeyler. Neyse. Çok bedduasal konuşmayalım. Herkesin kendi bileceği iş abi. Herkesin kendi vicdanı, kendi niyeti. Bu kadar her borsada olur. Bak her borsada olur abi. Borsa manipülatif bir yerdir ama kontrol altında olur. Belli oranda olur. yüzde yüzün yüzde onunda on beşinde olur. Tamam mı? yüzde beşinde olur. Ama yüzde ellisinde olmaz abi ya. yüzde altmışında olmaz ya. Yani bir borsada sadece spekler gidiyorsa eğer bir şapkayı önümüze koyup düşünmek lazım. Biz ne yapıyoruz demek lazım. Ama zaten bizim geleneklerimizde çok öyle bir şey yok. Biz ne yapıyoruz çok demiyoruz yani biz. Neyse. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Görüşmek dileğiyle. Videoyu bölümlere ayıramayacağım için kusura bakmayın şimdiden. Ee, yarın kaldığımız yerden devam. Bay bay.